Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ederken biz size bugün Hakkari'nin Şemdinli ilçesinden merhaba diyoruz, ellerimizi sallıyoruz ve diyoruz ki ciğer, yani yemek sektörü. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Azat Bey var. Meşhur Sur Ciğercisi'ndeyiz değerli izleyicilerimiz. Arka tarafı da görüyorsunuz, gerçekten çok güzel bir işletmedeyiz. İlçemiz de çok güzel, ilimiz de çok güzel, hava da çok güzel ve bu güzel işletmede program yapmanın mutluluğunu taşıyoruz diyoruz. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Azat Bey var. Burada yapmış olduğumuz spesiyellerimiz, ürünlerimiz, yemek çeşitlerimiz neler? Aslında tüm bunları merak ediyoruz ama öncesinde Azat Bey'i bir tanımak istiyoruz. Azat Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizden de aldık enerjimizi, röportajımıza ve yeni bölüm programımıza başlıyoruz diyoruz. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyiz.
Burada yapmış olduğumuz faaliyetlerimizi konuşacağız elbette ama biz sizi biraz tanıyalım mı?
Tabii 91 doğumlu Şemdinli doğumluyum. Bu sektöre 2019 yılında girdim. Daha önce gıda sektöründe çalışıyordum yine. Ama farklıydı. Şu an bu sektördeyim. Farklı sektörlerde de çalışıyorum. Kırtasiye üzerine. 2019 yılından beridir buradayız. Burada da millete iyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Personellerimiz, ustalarımızla beraber hijyenik bir ortamda iyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Gerçekten işletme çok güzel. Biz de buradan çıkmak istemiyoruz tabii ki ama şunu merak ediyorum. Burada sadece ciğer üzerine mi faaliyet gösteriyoruz?
Tabii ki de hayır. Tüm ızgara çeşitlerimiz var. Ciğer, Adana, tavuk, kanat, dalak, yürek, et şiş, kuzu şiş üzerine veriyoruz hizmetimizi.
Aslında tamamen et ve tavuk üzerine.
Evet. Evet, doğrudur.
Peki içecek olarak nelerimiz mevcut? Az önce çok güzel bir ayrandan bahsettiniz.
Evet, doğrudur. Açık ayranımız var. Kola, şalgam, bu tür içeceklerimiz de var.
Açık ayran da mevcut dedik. Bunu bizzat özelleştirdik aslında, biz kendimiz yapıyoruz dedik bunu.
Doğrudur. Açık ayranımızı kendimiz yapıyoruz. Burada hem bölgemizin yoğurdundan yararlanarak kendi ayranımızı kendimiz yapıyoruz.
Peki şunu merak ediyorum. En çok hangisi tercih ediliyor yemeklerimizden?
Tabii ciğerci olduğumuz için en çok tercih edilen ciğer ama diğer ürünlerimiz de tercih ediliyor tabii.
En çok ciğeri tercih ediyoruz diyoruz. Burnumuza da buradan mis gibi kokular da geliyor tabii ki. İşin mutfak kısmında siz yer alıyor musunuz yoksa özel mi geliyor ustalarımız?
Tabii ki ustalarımız farklı. Şehir dışından geliyor ustalarımız. Ürünlerimiz de aynı şekilde et, ciğer ya da tavuk Şemdinli'de temin etmiyoruz. Sağlık Bakanlığı onaylı oluyor ürünlerimiz.
Van'dan geliyor bize. Günlük ürün getiriyoruz buraya. Örneğin yarın kullanacağımız ürünlerimizi, etimizi bugünden getiriyoruz. Yarın kullanıyoruz. Ertesi gün için yine yarın geliyor akşam saatlerinde. Tabii bununla ilgilenen ustalarımız oluyor. Ben sadece bir işletmeciyim. Bunun işin içinde mutfak bölümü tabii ki de. Mutfak bölümünde çalışan ocakçı ustamız olsun, aşağıda hazırlayan ustalarımız ve bize yardımcı olan diğer personellerimiz var.
Aslında lezzetlerimiz ne kadar da özel kişiler tarafından ün kazanıyor diyoruz. Kaç tane ustamız var ya da kaç kişilik bir ekibimiz var?
Bizim 3 usta, 7 de personel, toplam 10 kişi çalışıyoruz burada.
10 kişi çalışıyoruz. 4 yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz ve aynı zamanda biz ayrı olarak, yani ek olarak kırtasiye alanında da faaliyet gösteriyoruz.
Evet, 2021 yılında kırtasiye işine de girdik Şemdinli'de. İki şubemiz var, Eros Kırtasiye diye. Burada da iki kardeşim var, onlar ilgileniyor. Mal alımına ben yardımcı oluyorum. Kırtasiye'de de o da farklı bir sektör, eğitim sektörü. Ondan da hem öğrencilerimize bir destek vermeye, iş olarak da yapmaya çalışıyoruz.
Orası ne kadardır faaliyet gösteriyor Azat Bey?
2021 yılından beridir. Birinci şubemiz 2021 yılında, ikinci şubemiz 2022 yılında faaliyete geçti.
Buradan da aktaralım izleyicilerimize. Bir yıldır kırtasiye alanında faaliyet gösteriyoruz ama biz sektörün önde gelen isimlerinden olduğumuz için faaliyetlerimiz bu kadar kısıtlı kalmıyor diyoruz. Aynı zamanda yemek üzerine de burada çok güzel bir işletmede faaliyet gösteriyoruz. Ne kadar başarılıyız aslında, çok güzel. Hijyenimizi konuştuk tabii ki, en önceliğimiz burada lezzetimizden daha önce gelen. Burada hijyen dedik çünkü sağlığımız daha ön platformda ve bunun en güzel şekilde önlemlerini alıyoruz dedik. Çok teşekkürler aktarmış olduğunuz bilgileriniz için. Peki burada bu alanda faaliyet gösteriyoruz biz tabii ki ama ızgara çeşitlerimiz de mevcut dedik. Tüm bunları yaparken kullanmış olduğumuz özel soslarımız özel olarak nedir? Bunun hani bu lezzetin tadı nereden geliyor aslında?
Tabii şimdi bu sektörde iyi olmak için iyi ustalarla çalışmak gerekiyor. Dediğim gibi ben sadece bir işletmeciyim ama tabii ki bu işi yapan en iyi ustalarla çalışıyoruz. Ustalarımız Diyarbakır'dan, yani ciğerin olduğu yerden getirdik buraya. Onların da kendilerine özgü bir Adana'nın Adana'sı nasıl meşhursa Diyarbakır'ın da ciğeri meşhurdur. O ustaların da kendilerine özgü bir püf noktaları oluyor.
O püf noktalarını çok fazla paylaşmayacağız galiba.
Evet, onu da tabii ki onu paylaşamayız. Çünkü her işin bir sırrı vardır. Bu da bizim sırrımız.
Sırrımızı yansıtmıyoruz. O zaman yansıtmayacaksak gelin diyoruz. Sur Ciğercisi'nde bir ciğer yiyin, bir ızgara, bir Adana kebap yiyin ki lezzetimizi ve özelliğimizi kılan şey nedir? Biz bunu anlayalım diyoruz. Çok da güzel söylüyoruz. Peki Azat Bey, buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz veda niteliğinde?
Biz Hakkari Şemdinli'de hizmet veriyoruz. Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Dışarıdan gelip Şemdinli'mizi ziyaret eden. Güzel de bir ilçemiz var bu arada.
Gerçekten çok güzel.
Evet, buraya gelip bizleri ziyaret etmelerini isteriz. Bu ciğerimizi tatmalarını bekliyoruz. Hizmetimizi vermeye devam edeceğiz biz.
Çok teşekkür ediyorum. Peki sosyal medya hesaplarında Şemdinli SUR Ciğercisi yazdığımızda bize ulaşabilirler mi?
Tabii Instagram hesabımızda SUR Ciğercisi Şemdinli dediğimiz zaman bizim kendi Instagram hesabımız çıkıyor. Aynı zamanda Google'da SUR Ciğercisi Şemdinli dediğiniz zaman orada da iletişimimiz ve konumumuz bulunmaktadır.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgileriniz için ve üzülerek röportajımızın sonuna geliyoruz. Ve diyoruz ki değerli izleyicilerimiz, ailemizle gelip ciğer yemek istiyorsak, Adana Urfa yemek istiyorsak bu güzel işletmede en âlâ hakkını vererek tatlı, lezzetli, güzel yemekler yiyebiliriz diyoruz. Aynı zamanda belirtelim, burada alkol kullanmıyoruz. Alkol satışlarımız mevcut değildi. Burada ailemizle gelip güzel bir şekilde yemeklerimizi yiyip vedalaşarak ayrılabiliyoruz. En memnun şekilde diyoruz. Programımızın burada sonuna geliyoruz. Size bugün Hakkari'nin Şemdinli ilçesinden merhaba dedik ve yemek sektörü dedik. Sektörün öncülerinden Azat Bey'le keyifli güzel bir yeni bölüm programı çıkarttık. Bir sonraki duraklarda görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.